Üslü ifadelerin yazılı olduğu 5 farklı renkli kart verilmiştir diyor bize. Emre ile Hasan bu kartlardan sırayla ikişer kart alıyorlar. En son kalan kartı ise Emre alıyor. Emre'nin aldığı kartların üzerindeki sayıların toplamı Hasan'ın aldığı kartların üzerindeki sayıların toplamına eşit olduğuna göre. Arkadaşlar buradan ne anlıyoruz? Biz Emre 3 tane alıyor. Hasan ise 2 tane kart alıyor değil mi? 2 2 alıyorlar. En sonuncuyu Emre alıyor. Ve bunlar eşit olacak birbirine. Arkadaşlar bunu daha iyi bulmak için 2'nin kuvvetleri şeklinde yazalım. Bu 2 üzeri 4 üzeri 6. 2 üzeri 4 üzeri 6 olduğu için bu 2 üzeri 24. Bu arkadaşlar 2 üzeri 3'ün 8. kuvveti. Bu da 2 üzeri 24. Burada baktığımızda 7'nin karesi bu 24'ün. Bu da baktığımızda arkadaşlar eksi 5 üzeri 4. Şimdi şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. 2 üzeri yani 24'ün birini Emre alsın. Diğer 2 üzeri 24'ü Hasan alsın arkadaşlar. Geriye bakın bu 3 tanesi kaldı. Bunlar ne yapar arkadaşlar? Bir tanesi 49. Bu artı yapacak arkadaşlar. 24 ile 24'ten 576. Bu yine artı yapacak. 25, 125, 625. Burada dikkat ederseniz arkadaşlar 49 ile 576'nın toplamı bize neyi veriyor? 625'i veriyor arkadaşlar. O zaman demek ki 7'nin karesi bir yere arkadaşlar. Eksi 24'ün karesi de yine aynı yere. Diğerini diğer tarafa alabiliriz. Yani eksi 5 üzeri 4'ü diğer tarafa alabiliriz. Buradan bir kere arkadaşlar kahverengi ile mavi aynı yerde olacak. Seçeneklere baktığımızda kahverengi mavi. Çünkü bu ikisinin değerleri arkadaşlar ikisinde de aynı çıktığı için burada yeşili de alsa sarıyı da alsa fark etmiyor. Değil mi arkadaşlar? O halde burada B seçeneğinin olabileceğini görmüş oluyoruz. Doğru yanıtımız B seçeneğidir diyoruz.